Team Fortress 2 oynuyoruz. Şimdi öncelikle ben bir kaydı kontrol edeyim. Güzel, kaydediyoruz. Şimdi harita yok ya, olmasın. Yük vagonu oynuyoruz arkadaşlar. Biz savunma şeysindeyiz. Arkadaşlar bu sistemden böyle bazen ufak tefek bazı böyle şeyli oyunlar çekeceğim. Yani her zaman değil ve şey de değil, nasıl desem. Gel lan buraya. Ağzına vurdum. Sen bir gitsene hocam. Hah, yak lan onu, yak onu. Helal sana ya. Şu adam. Tamam da burada dispanser vardı bir zamanlar. Hocam dispanseri bana bir vereceksin mi ya? Şimdi. Ana. Şöyle şık ya. Anam. Adam ne öldürdü? Hack mi lan o? Ne biçim öldürdü lan öyle tık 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 diye diye. Vallahi helal olsun adama ya. Çok güzel öldürdü yani. Adama hayran kaldım yani. Şimdi ya bu tanıtım videosu değil. Zaten bunu bilen biliyordur. Tamam mı? Ben kısaca bilgi vereyim ama eğer şeyse. Tamam. Yani kısaca bilgi vereyim işte. 10 tane falan, kaç taneydi ya, dur bakayım. 9 tane karakter var. Tamam mı? İşte bazuka atan, keskin nişancı, engineer, ondan sonra bomba atan, şunun gibi böyle hızlı hızlı seri seri koşan değişik değişik karakterler var. Bak şu çok uyuz bir şey. Böcek gibi böyle her yere giriyor. Gel lan gel. Böyle kazmayı vururlar ağzına da, yalnız benim çok az canım kaldı. Kendi kendimi patlattım, mükemmel. <laughs> Bugüne kadar neden çekmiyordum bunu? Ya arkadaşlar ben şahsen kasacağını düşünüyordum oyunu videosunu çekerken. Meğer kasmıyormuş yani, bu güzel.
Ondan sonra, yani bunu öğrendiğim iyi oldu. Artık birçok oyunu çekebilirim diye düşünüyorum yani. Bu arada yakında Outlast çekmeyi düşünüyorum. <laughs> Evet, bu benim için ani bir karar oldu. Niyesini Muhammed'e sorun anlatır. Yani onun kanalı zaten biliyorsunuz PG zamanı işte. İşte canlı yayın falan yaparsa ya da öyle bir şey <laughs> anlatın ama sorun. O size anlatır niye şey olmadığını. Ciddiyim ya, benim için çok ani bir karar oldu yani bu. Beklemediğim bir şeydi. Anam kaç, 11 can. Sen kimsin hocam? Hocam can çok az, alma onu ya. Anam bak yine kendi kendimi patlattım. Ana benim abi takım attı. İyi. Bu arada arkadaşlar her oyunumuz yani bir el bitene kadar olacak. Yani nasıl desem. Ya bir el bitene kadar işte. Yani bu yük vagonu karşı tarafa varacak. Ben bölümü bitireceğim. Ne oluyor lan? Ha tabii. Ben kırmızı takımda olmadığım için o adam düşman tabii. <laughs> Dur bakayım ben bir spy olayım ya. Bayağıdır oynamıyorum spy. Keskin nişancı her zaman iyidir. Şimdi kaçacağız. Kaç, kaç. Hop, hızlanalım hemen. <laughs> Ya bayılıyorum bunu yapmaya ya. Neden karşı tarafa bakıyorsun diyecek olursanız arkadaşlar. Adam, ben şu an keskin nişancı kılındayım. Yani adamların şeyinde durmak zorundayım hani. Adamlara tarafına bakmak zorundayım. Adam biri daha gelir birazdan buraya. Ha siktir, adam anladı ya. Bu kesin benim biraz önce öldürdüğüm Heavy'dir ya. Yakarak geldi çünkü. Neyse. Şimdi ne olayım? Scout olayım hadi. Şunu da alalım. Bu daha iyi çünkü.
Adam gördü ya beni. Vallahi helal olsun ya. Adam gördü beni. Neyse. Yeter gizliden gizli. Şu scout olayım bir de. Ya maksadım hani şey, şu karakterleri falan tanıtayım biraz. Ya arkadaşlar ben bu oyunda çok böyle fıtık oluyorum böyle ya. Ana benim kılığıma girmiş şerefsiz. Tüh lan, kase atamadım. Derdimi görüyorsunuz değil mi? Kaseye nasıl atabilirim? Hocam sen yanlış yere geldin ya. Böyle 10 kişinin arasında dalanır mı yani? Ama sen bir çekileceksin ki ben o şeyi alabileceğim yani. Heh, tamam. Taret varmış, Allah belasını vermesin ya. Tareti patlatabildiler mi? Hayır tabii. Ha, patlatmışlar, güzel. Şaha düştük adam yüzünden ya. Allah Allah. Değişik değişik eşyalar var. Çok güzel ya. Ya güzel bir oyun. Ben beğeniyorum bu oyunu. Korktum Allah be. İstediğin kadar boz adamı. Ben bu şeyi patlatacağım. <laughs> Aha, aha, aha. <laughs> Ya ne güzel bozuyordum ya. Bu arada bir sessizlik oldu, kusura bakmayın. Ben oyunun sesinin çok fazla geldiğini düşünmüyorum yani. Belki geliyordur ama geliyorsa da yapacak bir şey yok artık. Bir dahaki videolara düzeltiriz.
Anam spy'a ama şeye yakalandım ya. O görmeden hemen kılık ama şey görünmez olurum diye düşündüm ama olamadım. Bu bölüm yalnız ne uzadı lan bu oyun? Normalde bu kadar uzamazdı. Tabii ben tabii kafama göre takılınca böyle oluyordu. Ya adam şans eserine beni öldürdü ya. Heavy'ye sıktı, ben öldüm Allah aşkına, yok böyle bir şey ya. Ya bırak ya, ben bazuka alacağım arkadaş. Ne ya? Vallahi sinirim bozuldu ya. Woohoo! Bir dakika, hemen şuradan şunu alalım. Woohoo! Woohoo! Çıktım. Bura nere lan? Oraya ilk defa çıktım şimdi. Evet, adam bir de hükmetti. Çok güzel. Ben bir medik olayım da görün siz. Ağzınıza nasıl vuruyorum. Baby nerede Baby? İçeride yok değil mi? Haydi adamım yürü. Öyle. Senin hiç kurtuluşun yok da işte. Manyak herif, adamı kovalasana lan. Oğlum bu adam ne yapıyor ya? Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Ulan şu adamın peşine gitsem daha iyi. Ya hocam senin de yaptığın bir yaptığın yaptığın tutmuyor, deli etme beni. Ha? Ha? İşte bu adamı bekliyordum ben ya. Ana spy. Adam öldü. Ya illa oraya bir spy lazım ya. Olmuyor vallahi. Bizim takımda da hiç spy yok herhalde. Bir tane varmış. O adamın böyle durup durup şey yapması lazım aslında. Olmuyor demek ki. Ana adam beni bekliyor lan orada.
Potion Scar. Lan bu adam beni nasıl gördü ya? Neyse hocam geldim ben. Haydi koş. Hocam bir git.
Mission ends in 60 seconds.
Hocam yapma etme, gözünü seveyim yapma. Hocam nereye gidiyorsun hocam?
Mission ends in 30 seconds.
Ne yapıyorsun? Potion Scar. Aha. Şuna basayım bari ben de heli. Hocam patladın şu tareti. Ölmedi ölmedi, hadi hadi. Hadi hadi ölmedi hadi. Haydi haydi ölmedi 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 ya ya. Ya kaybettik ya. Yok böyle bir şey ya. Üf, vallahi sinirim bozuldu ya. Ya çok sinir bozucu bir şey ya. Ta o var ya oho. Ölme babam ölme ölme şen ölme. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Serinin gidişatını belirleyemezsiniz zaten. Yani burada yapacağımız bir şey yok ama yine de siz yorumlarda ne düşündüğünüzü yazın. Daha sık gelmesini falan istiyorsanız işte yazın. Ondan sonra videoyu da beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. İyi günler.